Dur gitsin de.
Uyuşturucuyla yakından uzaktan bir
Tabii oğlum bağımlı.
Merhaba, ben Eflin Su. Dört buçuk yaşındayım ve S M.
Oğlumdan dolayı, oğlum bağımlıydı. E, aşağı yukarı bir yıldır bıraktı ama on beş sene gibi uzun bir süre içti. Kimyasal içmedi, ara ara denedi. E, ama sürekli ot, kubar, bu tür şeyler içti. Çok zor yani bir anne, annenin yaşayabileceği en zorunu, bazen ölümünü istiyorsun, cezaevine girmesini istiyorsun. Yani bu tür şeyler istiyorsun. Bana eziyeti oldu mu? Hayır, olmadı. Ama hep kendine zarar verdi. Şu anda hasta, böbrek yetmezliği var. Ee, nefes alamıyor, çok çabuk yoruluyor. Çok terliyor, çok çabuk strese giriyor. Ben de böyle bir şey yapayım, annelerin sesi olayım dedim. Yani bir yerden bir şeyler yapmak zorundalar. Çünkü uyuşturucunun yaşı on üç on dörde düştü. Bu Covid döneminde daha da çoğaldı bunlar. Antalya'nın bütün kalabalık caddelerini geziyorum. Belki bir anne, bir babaya hani bir, bir duysunlar diye. Çünkü aileler, çoğu aileler uyuşturucunun ne olduğunu bile bilmiyor. Çocuğunun uyuşturucu kullanıp kullanmadığını dahi bilmiyor. Ben de belki birileri sesimizi duyar. Zorunlu tedavi istiyoruz. Ee, bu amatem çamatemde verdikleri ilaçları sağlık ocağında tane tane her gün bir tane olarak verilmesini istiyoruz. Çünkü e, bir kutu ilaçla doktorlar yirmi sekiz gün tedavi ediyor ama bir bağımlı bir kutu ilacı aldığı zaman iki günde bitiriyor. Öğlende başlıyorum, saat dörde beşe kadar Antalya'da kalabalık olan her yere gidiyorum, dolaşıyorum. İçine müzik koydum, işte bağımlılıkla ilgili müzikler koydum. Çoğu insan bana diyor ki altmış yedi yaşındasın, otur evinde diyorlar. Ama oturma zamanı değil. Hiç kim, şimdiye kadar hiç kimseden tepki görmedim. E, aileler, özellikle anneler çok güzel tepki veriyor. Memur polislerimiz gülümseyerek bakıyor. Onlar da çok güzel tepki veriyor. Bütün birikimimi kaybettim. Şu anda küçücük bir maaştan geçiniyorum. Oğul, diğer oğullarım, damatlarım yardımcı oluyor. Maddi bakımdan onlar yardımcı oluyor. Bunların paralarını bile ben kendi cebimden verdim. Yani kimseden hiçbir şey almadım. Ebeveynlerin meşhur gafleti diyor, benim çocuğum içmez. Kimse demesin ki benim çocuğum içmez demesin. Sonra e, bağımlı olma diyoruz. Bağımlı olma, bağımlılık kötü bir şey diyoruz. Uyuşturucu gençlerin katilidir diyoruz. Yani anneler ağlamasın diyoruz. Annelerin yürekleri yanmasın diyoruz. Ben çok uğraştım. Halen şu anda bile akşam eve geldiği zaman, geç geldiği zaman ya da işten eve ara ara gidip çalışıyor kardeşiyle birlikte. Bir yarım saat geç kaldığı zaman aklımda bir sürü şeyler var. Acaba birine denk gelir de gider bir şey içer mi diye. Anne, anne olmayan bilemez ama bütün annelerin beni anladığını biliyorum.
İstanbul'dan Antalya. yirmi yıl önce de emekli oldun. Tamam ya. Telif hakkı oluyor ya bizde. Sadece sanat yok.